Büyük Plan kanalından selamlar. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, o ülkenin yetkilileriyle tüm Türkiye'yi heyecanlandıran görüşmeyi yaptı. Savunma sanayi alanında dünyada ses getiren projeleri hayata geçiren Türkiye'nin bu noktada kat ettiği mesafe dünyada büyük ilgi görmeye devam ediyor. Son olarak Milli Muharip Uçak Kaan'ın Endonezya'ya 48 adet satışına yönelik anlaşma sağlanması sonrası farklı ülkelerin Ankara ile temasa geçtiği açıklanmıştı. Konu hakkında Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Kaan'a ilgi duyan bir takım ülkeler var. Onlarla görüşmelerimiz farklı seviyelerde. Çok ilerlemiş, biraz daha işin başında olduğumuz ve orta seviyede görüştüğümüz ülkeler var. Ama kesinleştikten sonra imzaların ardından paylaşırız ifadelerini kullandı. Yabancı basında geçtiğimiz günlerde yer alan bir haberde ise, Türkiye'nin Suudi Arabistan ile savaş gemileri, tanklar ve füzeleri kapsayan 6 milyar dolar büyüklüğünde bir savunma anlaşması yapmayı hedeflediği iddia edildi. Bu kapsamda Ankara, Körfez ülkelerinin silahlanma arayışında dikkatini çekmeye devam ederken, Suudi Arabistan ile Türkiye arasında dikkat çeken bir görüşme gerçekleşti. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Suudi Arabistan Savunma Bakan Yardımcısı Doktor Halid bin Hüseyin Al-Biyari ile Riyad'da görüştü. İki ülkenin savunma sanayi alanındaki işbirliğini daha ileri taşıma hedefiyle gerçekleştirilen görüşmede potansiyel işbirliği konularının detaylı şekilde ele alındığı vurgulandı. SSB'den yapılan açıklamada, Türkiye'nin yüksek teknolojiye dayalı savunma ekosistemini, müttefik ülkelerle karşılıklı kazanım esasına dayalı ortak projelerle buluşturmaya devam edeceği ifade edildi. Son yıllarda silahlanma yarışına hız veren Suudi Arabistan, Amerika Birleşik Devletleri ile değeri yaklaşık 142 milyar dolar olan tarihteki en büyük silah satış anlaşması imzalamıştı.